Biraz da su, yemeğimize su rica edeyim. Arkadaşlar şöyle anda bir anda verir misin? Şey bana rica etsem. Evet, harika. Bana verebilirsin, dökebilirsin. Harika, harika, harika. Şimdi eğer diğer günlerde bir günde sizleri böyle derse de almak isterim. Orada da görürsünüz. Aynı işlemleri orada da gidiyoruz. Daha oradaki gelen öğrencilerimizle daha geniş platformda biraz daha yelpazeyi böyle kısıtlı değil de daha imkanlarda da onlarla da beraber Özlem Hanım'la beraber gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen bir günde gezimize gelin. Şimdi yemeğimiz artık hazır kıvamına geldi. Birazcık daha böyle karabiber de attık mı? Özlem Hanım'ınki tamam. Yine biraz önce
Ispanak zaten hazır olduğu için, haşlanmış olduğu için çok fazla değil. Bir 15, bir 5 dakika kafi yüksek ateşte. Biberler solana kadar. Biberlerimiz solana kadar pişmesi yeterli. Ispanağın zaten pişme süresi hızlıdır, hemen pişer.
ıspanak, yani burada ıspanak,
Yağ falan kullanmadık hocam galiba ıspanağımıza.
evet, ben izninizi alayım artık. Yemeğimiz hazır.
Sizin hocam, buyurun.
Hocam servise geçti.
Evet. Yani burada da yemeğimizi, sebzelerimizi daha böyle derli toplu olsun düşüncesiyle böyle her şeyi sorun.
Hocam bir şey soracağım.
Renkler nasıl?
Ispanaklar, evet. Ispanaklar neden bu kadar diri?
Taze ıspanak bir, çok dikkatli haşladık.
Hı hı. Rengi çok. Hı hı.
İki.